Sifon ve vakum pot demleme tekniğini bugün sizlerle yapacağız. Bu demleme tekniği Uzak Doğu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin belli ülkelerinde hızla yaygınlaşmış olup bu içimi saf ve temiz bir filtre kahve yöntemi elde etmek için kullanıyoruz. İsterseniz hep birlikte sifon vakum pot kahvemizi hep birlikte demleyelim. Sifonumuzu demlemek için elimizde olması gereken malzemeler öncelikle çekirdek kahvemiz, el değirmenimiz, terazimiz. Öncelikle sifonumuzun darasını alıyoruz. 375 milim sıcak suyumuzu koyuyoruz. Bu suyumuz sıcak ya da soğuk fark etmiyor. Ve daha sonra sifonumuzun üst haznesini yerleştiriyoruz. Daha iyi bir vakum ve basınç yöntemi yapması için güzelce üzerindeki contasını oturtturuyoruz. Ve daha sonra tekrardan darasını alıp sıcak suyumuzu koymuş olduğumuz alt haznemize ısımızı altına yerleştiriyoruz. Bu şekilde alttan verdiğimiz ısıyla bir vakum oluşturuyoruz. Bu basınç ve vakumla birlikte sıcak kaynayan suyumuz yukarı çıkacak. Sıcak suyumuz yukarı çıktığında istenilen sıcaklığa ve istenilen boyuta geldiğinde gramaj olarak ayarlamış olduğumuz 26 gram kahvemizi üzerine ilave edip tahta bir kaşıkla karıştırıp daha sonra ısıyı kesip kahvemizin aşağı inmesini sağlayacağız. Yukarıya çıkan suyumuza kahvemizi ilave ediyoruz. Bir 30 saniye kadar karıştırıyoruz. Blooming dediğimiz yöntemi gerçekleştiriyoruz. Bu yöntemde kahvemizin asit dengesini oturtturuyoruz. 30 saniye karıştırdıktan sonra bırakıyoruz. Böylelikle alttan vermiş olduğu sıcaklıkla kahveyi ve suyu yukarıda tutuyor ve vakum ve sıcaklıkla birlikte kahveyi demliyor. 1,5 dakika demlenmesi süren kahvemizin demlenme işlemi tamamladıktan sonra ısıtıcımı kapatıyorum. Aşağı inme evresinde bir sefer daha karıştırıp kahvemizin demlenip aşağı inme işlemi gerçekleştiriliyor.
Bu kahve demleme tekniğinde içebileceğiniz en temiz, en saf ve en berrak kahveyi içiyorsunuz. Hiçbir şekilde metale teması olmuyor. Kendi özel tutmacı ile birlikte kahvenin posasını tutarak sadece aromasını ve özünü aşağı indiriyor.